Arkadaşlar, Kolko Montana kanalına hoş geldiniz. Ben Baran Kolko. Bugün sizlerle birlikte ve yanımda Kolko Montana klanı YouTube hesabı, işte benim ortağım Ömer Kolko var. Onunla beraber arkadaşlar çift kişilik hesaplaşma modunda şov yapacağız. Videoya da geçelim. Şov nasıl olur gösterelim. Keşke şu oyunun sesini kıssaydım ya, unutmuşum. Şöyle yakınlaşalım biraz. Buradan. Bak Brock Ömer'e yaklaşıyor hemen, bak çakal. Neyse şöyle bir kaçış yapmam lazım. Helal Kolko. Dur dur dur. Bak bak bak. Dur dur dur. Şöyle birazcık canım çektim. Lan. Hayır hayır. Tamam bu gitti. Hayır hayır. Şöyle can bas, bir daha bas. Bas, Ömer öldü. Kaçmam lazım. 60 can ne lan? Tamam, Ömer doğdu. Şu yıldız gücünü daha kullanmayacağım. Lazım olur. Bak ya. Tamam. Güzel. Neyse, canım da fullendi. Süperim de var. Rakiplerin üstünden geçiyor. Astir Rosa'ya bak. Dur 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 dur. İlla Barley bunu yapayım mı? Yok, Barley'i çağıramadım. Barley gitti. Tamam. Abi birincilik, yemin ediyorum. Fırsatçı golcülük yaptım. Çok iyi oldu. İlk elden birincilik. Ömer Kolko ile yapıyoruz bu sporu ya. Dur çıkış diyeyim. Şu müziğin sesini kapatacağım. Nereden kapatıyorduk? Ayarlar. Kapat şunları. Hadi Ömer Kolko bakalım. Görelim kendimizi. Görelim gücümüzü Ömer.
Bak Ömer sen dur bakayım. Bak bam bam. Tamam. Dur bir dakika, şöyle şuradan vurayım. İkisini birden vursun. Bak o Penny vallahi bizi mahvedebilir. Ama tabii biz öyle amatör oyuncu değiliz. Bak bak. Bak. Ulan Penny kaçma be. Yemin ediyorum takım arkadaşını bekliyor ya. Aha Ömer sıkıştırdı onu, helalim var lan sana Kolko. Bak kolda bak. Kolda uzaktan sıkıyor. Ha süperini harcadı. O takım arkadaşı geldi. Rico. Rico. Rico artık yok o. O Ömer gitti, ben <laughs> enerjileri aldım ama Emz geldi, 2 almışım. Ne Emz lan, Frank'ti Frank. Ne Emz'i? 11.000 canı var. Amına koyayım. Oga mayın. Hay ananı be. Yemin ediyorum. Bu onun mayınları mahvetti ya. Artı bir kupa aldık. Kolko hazır var. Bak. <laughs> Neyse bizim Ömer Kolko onu alsın. Bu altta ne var? Penny var. Bak. Bak B'ye bak. Anam Poco da vuruyor yukarıdan. Kaç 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 kaç. Valla 10 tane şeyim var. Enerjim var. Yakından geleni paramparça ederim. Ama Ömer Kolko'yu da beklemezsek ayıp olacak. Oh! Bir de can yok, bir de can yok. Poco indirdi onu. Tamam, tamam bu gitti. Kolko alacağız birinciliği, inanıyorum. Hop, B varsa kaçılır. Şöyle bir canımızı arttıralım. Bu oyunda da B, Bibi, Bobo. Ay Bobo diyorum, Bo. Abi ikisini de paramparça ettim ya. Hesaplaşmaya kaldık. Ve süperim de doldu dolacak. Aha. B. Sen çok büyük bir yanlış yaptın kardeş. Kardeş adamı ezeriz. Uğraştıran belli ama sonu birincilik oldu, gayet güzel oldu. Anladın mı?
Ömer Kolko hazır verince videoda bir şov daha yapacağız bence. Bir birincilik daha akar Ömer. Ömer interneti mi kasıyor anlamadım. Bak. Bak 800'den 1200'e hasarı artıyor ya. Lan piç beni sıkıştırdı. Tamam onu indirdim. Yemin ediyorum var ya süperim sağ olsun. Heh, gel buraya gel. Aman kodum karakteri gel. Ne oldu, içinden geçtim. Ah be, yemin ediyorum o kadar çok geliştirdim. Orayı mahvettim ama öldük sonunda Bibi'ye. Nam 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 nam. 3 saniye kaldı. Kolko biraz daha sonralarda. Tamam hadi kaçalım. Kaçalım buralardan. Ekran niye öyle otomatik parladı lan? Bak. Orada kenardan çanta açan atan penguen, adını bilmiyorum. Ananı satayım Tara. Boom be Tara. Boom boom. Senin Mr. Bean mıdır? Ne halttır? Bilmediğim karakterin takım arkadaşın öldü. Bu da öldü. Geriye ne kaldı? Ramiz Kareski kaldı. Ya üf, uğraştırma beni ya. Az sıçtık şimdi. Şimdi sıçtık. Piper. Tamam Piper, şimdi de sen sıçtın. Ne oldu birader, ne oldu, artistik yapıyorsun ya? 4100 vuruyorum zaten. Allah Allah, şunların tipine bak. Hadi Ömer, son elde de birincilik, 4 el 4 birincilikle şöyle kapatalım ya. Kolko. Parçalayalım Kolko. Sen git alta aynen. Şu an Ömer Kolko ile bir iletişimimiz yok bu arada. Şu ilerideki iki kişiye de kimse gelmesin, hemen 4 enerjiyle başlayalım şu oyuna ya. Şöyle bam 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 bam. Paramparça ettik. Paramparça. Bak Jackie'ye bak bak. Bam. Jackie. Lan Jackie öl ama tamam, Jackie öldü. Jackie gitti. Şu üstte iki tane dayı var.
Ben girip internetin fişini çektim.
Oğlum burada bir yerde adam olması lazım. Bir tane daha, tamam, onu öldürdüm. Koltuğu da indirdim. Sen indirdin bunu. Şunu basayım ya, boşa gidecek. Helalim var Kolko, güzel. Çok iyi kullandın onu. Tamam. O dayı da gitti. Şu an benim zaten 9970 canım var. Ya bilmiyorum rakipler karşıma çıkmaya cesaret eder mi? Süperimin de bir vuruşa dolacak. Burada adam var mıdır? Yok. Burada var mıdır? Yok. Aha burada. Burada Carl var ve Carl'ın enerjisi bile mi yok. Bam. <laughs> Bam. Tamam. Çok iyi. Gayet güzel yani. Süperim falan hiç kullanmadım. Daha doğrusu gerek kalmadı. Şöyle çık diyelim bakayım, sandığımız varsa açalım, yoksa videonun sonuna geldik. Az neyse, 7000 az kupa kaldı. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi.